Fatih Altaylı, fatih altaylı nokta com nokta tr. Sorun radarda değil yollarda. Bu bayramın meselesi ne kaçan koyunlar ve danalar, ne kurban keserken kendini doğrayan dandik kasaplar, ne de kan rengine dönüşen dereler oldu. Zannederim millette kurban kesecek para da olmadığı için böyle çok fazla da kurban kesilemedi. Bu nedenle de bayramın konuşulan, tartışılan meselesi radarlar oldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yeni ve modern radarlarının yolların her yerine yerleştirildiğini açıklayıp, sabit ve gezici radar uygulamalarıyla övününce ve yurdum insanına cezalar yağmaya başlayınca kıyamet koptu. Bakan Yerlikaya halk düşmanı ilan edilecek noktaya getirildi. Oysa bakanın tek suçu kurallara uyulup uyulmadığını denetlemek için teknolojiyi devreye sokmaktan ibaretti. Ve aslında hiç kimsenin trafik kurallarına uymaya zorlandığı için şikayet etmemesi gerekiyordu. Ancak mesele Türkiye'de bu kadar basit değildi. Sorumlusu da Ali Yerlikaya değildi. Yollardaki rezaletleri yıllardır yazıp duruyorum. Ali Yerlikaya bakan bile değilken trafik denetlemesi vatandaşa tuzak kurmak değildir diye pek çok yazım var. Türkiye'de sorun denetimde değil, denetime konu olan kurallarda ve yollarda. Yani asıl sorun denetimden sorumlu olan İçişleri Bakanlığı'nda değil, yollardaki trafik işaretlerinden sorumlu Ulaştırma Bakanlığı'nda. Allah aşkına biri bana söylesin, Türkiye'deki yollarda sürat tahditleriyle ilgili güvenilir bir kriter var mı? Hangi yol bölünmüş yol, hangi yol devlet yolu, hangi yol şehir içi, hangi yol şehir dışı, hangi yol otoyol sınırına giriyor biliyor muyuz? Otoyol diye tanımlanan yollardaki sürat limitlerinde bile standart yok. Uzağa gitmeyelim. İstanbul'da şehri yeni havalimanına bağlayan bir yol var. Aynı zamanda Kuzey Marmara Otoyolu ve Y S S Köprüsü'ne de bağlıyor. Bu yolda bir gün otomobil kullanın. Aynı standardı olan yolun yarısına kadar olan bölümünde hız limiti doksan, yarısından sonra yüz yirmi. Niye? Niye belli değil. Bu arada hafif ticari araçlar ve minibüsler için limit yetmiş. Havaalanına Vito minibüsle gidiyorsanız yandınız. Bu kadarla kalsa yine iyi. Aynı anda üç farklı hız limiti var. Yanda eskiden kalmış tabela yüz yirmi, daha eskiden kalmış tabela yetmiş yazıyor. Tepedeki ışıklı tabelada ise doksan diyor. Hangisi doğru Allah bilir. İstanbul-İzmir otoyolu farklı mı? Yolda hız limiti yüz otuz, yani bildiğimiz kadarıyla öyle. Tünele giriyorsun doksan. Ona da eyvallah ama aynı tüneli ertesi gün kullandığında tüneldeki hız limiti yetmiş olabiliyor. Niye? Belli değil.
Bölünmüş yollardaki durum daha da beter. yüz yirmi limit var. Zart yetmiş, zart yüz yirmi, bir daha yetmiş, yetmişten yüz yirmiye çıkamadan bir daha yetmiş. Yeni nesil otomobillerde yol tabelalarını okuma özelliği var. Hadi sıkıysa okusunlar. Otoyolun ortasında aniden elliye düşüyor. Otomobil otonom sürüşte olsa camdan dışarı uçarsınız. Yollardaki kurallar ve tabelalar rezalet de İçişleri Bakanlığı'nın denetimden sorumlu olan ekipleri masum mu? Tabii ki değil. Onlar da bu kural karmaşası içinde sürücünün en zor intibak edeceği yere tuzak gibi radar yerleştirip ceza kesiyorlar. Birkaç sene önce bir arkadaşımla Antalya'dan İstanbul'a geliyoruz. Bütün hız limitlerine, bütün kurallara uyarak geliyorum. Arkadaşım, abi böyle gidersen biz İstanbul'a iki güne varırız diye dalga geçiyor. Ben de, bak Alper, birkaç ay önce bu yoldan geldim. Arkamdan yağmur gibi ceza geldi. Tüm kurallara uyacağım dedim. Daha lafım bitmeden polis çevirdi. Bir tepe üzerinden yokuş aşağı doğru inerken hız limitini dört kilometre aşmışım. Alper hala güler bu olaya. Türkiye'de kurallara isteseniz de uyamazsınız çünkü kural net değildir. Ne trafikte, ne imarda, ne de başka bir yerde. Çünkü kural belli olursa sıkıntı olur. Belirsiz olunca iyidir. Adamına göre uygulanabilir. Ama şu kadarını söyleyeyim, kızdığınız radar mevzunda suçlu İçişleri Bakanlığı değil. Saçma sapan trafik kanunu, şuursuz yol planları, abuk sabuk tabelalar ve net olmayan kurallar. Kızacaksanız Ali Yerlikaya'ya değil, dünyanın en güzel yollarını yaptık diye övünüp, o yollarda uyulacak kuralları doğru düzgün belirleyemeyen ve doğru düzgün olmayan kuralları bile güvenilir trafik işaretlerine dönüştüremeyenlere kızın. Sorun radarda değil, sorun yollarda ve işaretlerde. Radar medeni her ülkenin yollarında var. Bizde sorun medeni olmadan sadece radarla medeniyet aramakta. A K P İmamoğlu'na uluslararası bir güç kazandırdı. A K P siyasi aklını yitirmiş görünen üç ayı bulmayan bir sürede yerel bir siyasetçiden uluslararası bir siyasi figür yaratmayı başardı. Kendilerini kutluyorum. Mart ayının ortasına kadar Türkiye'nin uluslararası alanda tanınan tek siyasetçisi Recep Tayyip Erdoğan'dı. Kendine has üslubu, sevelim sevmeyelim kabul etmek zorunda olduğumuz karizması, herhangi bir yabancı dil bilmeden her ortamın içine girebilme özgüveniyle birleşen uzun iktidarı onu dünyanın en tanınan, en bilinen liderlerinden biri yapmıştı. İmajı her zaman çok iyi olmamakla beraber tanınmak konusunda hiçbir lidere nasip olmayan bir durumu vardı. Ve A K P şimdi bir başka Türk siyasetçiyi de dünya arenasına kendi eliyle sürdü. Bu siyasetçinin adı Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu, A K P iktidarının yargı eliyle kendisine yaptığı operasyondan sonra bugün artık Avrupa'da tanınan, bilinen ve otokrat bir lider tarafından devre dışı bırakılmaya çalışılan güçlü bir siyasetçi haline geldi.
Elbette bir Erdoğan seviyesinde değil tanınırlığı ama imajı çok daha iyi. Sadece bilinmekle kalmıyor, demokrasisi tehlikede bir ülkeye demokrasiyi getirmek istediği için güçlü liderin kontrolündeki devlet gücü tarafından engellenmek istenen bir siyasetçi olarak görülüyor. Ve bu imajı oluşturmak için İmamoğlu hiçbir şey yapmadı. İmamoğlu'na bu pozitif ve güçlü imajı A K P bahşetti. İmamoğlu'nun uluslararası siyasette birkaç yılda zorla alacağı bir yolu A K P İmamoğlu'na birkaç ay içinde aldırdı. İktidarın yaptığı hiçbir şey İmamoğlu'nun siyasi geleceğini kolay kolay ortadan kaldıramayacak, o belli. Ama İmamoğlu'nun siyasi hayatına turbo etkisi yaptığı artık çok açık. Hristiyan alemi gözünü İznik'e dikmiş. Bir süredir Avrupa'da pek çok tarihi yeri gezme dolaşma fırsatım oldu. Özellikle de Güney İspanya'daki İslam Hristiyan tarihi eserleri, Granada, Sevilla ve Cordoba'daki camiden bozma kiliseleri ya da cami kilise ortak yerlerini. Size ilginç bir şey söyleyeyim. Hemen hemen tamamında son derece güçlü bir İznik Konsili vurgusu var. Bu camiden katedrale çevrilmiş binaların içinde açılmış özel bölümlerde sergiler hazırlanmış ve hepsinde bir İznik Konsili hatırlatması ve İznik'in Hristiyanlık açısından öneminin vurgulandığı bölümler. İlk Ekümenik Konsil diye başlayan ve büyük bölümü doğudan gelen yüzlerce kardinalin Hristiyanlığını gerçek ve sağlam temelini attığı yer olarak anlatıldığı sergiler, sempozyumlar, Hristiyanlık açısından en önemli üç yer diye Roma, Cordoba ve İznik'in anlatıldığı haritalar. Vurgu çok açık. Kilisenin sekiz yüz yıl sonra Cordoba'dan Müslümanları attık vurgusunu anlamamak mümkün değil. Şimdi de Papa'nın İznik üzerine yaptığı pazar konuşmasını duyunca bu sıradan bir durum değil diye düşünmeye başladım. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi beş yılında İznik Konsili'nin bin altı yüzüncü yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün bu niyetleri sezip gördüğü için İznik'te düzenlenmek istenen ayine izin vermemişti. Şimdi bin yedi yüzüncü yıl ve Vatikan yine gözünü İznik'e dikmiş görünüyor. Daha önce başta Trabzon olmak üzere Türkiye'nin çeşitli yerlerinde düzenlenen ayinlere izin veren iktidar, bakalım İznik'e de izin verecek mi? Ya da bu izin için Türk siyasetinde önce kim devreye girecek? Göreceğiz. Ne zaman insan oluruz? Bayram ziyaretinde kavga etmediğimiz zaman.